Düşünün, bir adam var. Koca bir oteli sırf insanları öldürmek için inşa ediyor. Evet, yanlış duymadınız. Otel diyorum ama bu bina aslında bir ölüm makinesi. İçinde gizli geçitler, gaz odaları, düşen zeminler, ses geçirmeyen duvarlar ve hatta insan cesetlerini yok etmek için yapılmış özel bir fırın bile var. İşte bu adam tarihin ilk seri katili olarak kabul ediliyor ve onu diğerlerinden ayıran cesareti değil, zekası. Bugün tarihin en zeki ve en karanlık katilini konuşacağız. H.H. Holmes. H.H. Holmes aslında bir takma isimdi. Gerçek adı Herman Webster Mudgett. 1861 yılında Amerika'da doğdu. Daha küçük yaşlardayken bile şiddete eğimliydi. Hayvanlara zarar vermekten keyif aldığı, çevresindeki insanlara karşı duygusuz davrandığı biliniyor. Bu belirtiler birçok psikopatın ortak özelliklerindendir. Ama onu farklı kılan şey zekasıydı. Tıp eğitimi aldı. Anatomi bilgisi olağanüstüydü. Öyle ki cesetleri nasıl parçalara ayıracağını, iz bırakmadan nasıl yok edeceğini bilimsel olarak biliyordu. Ayrıca insanları manipüle etme konusunda tam bir ustaydı. Çevresindekileri kolayca etkiliyor, onlara kendini güvenilir ve karizmatik biri gibi tanıtıyordu. Şimdi geliyoruz en korkunç bölüme. Murder Castle olarak da bilinen Cinayet Oteli. 1893 yılında Chicago'da Dünya Fuarı düzenlenecekti. Şehre binlerce turist, iş arayan insanlar, genç kadınlar akın edecekti. Holmes bu fırsatı gördü ve bir otel inşa etmeye karar verdi. Ancak bu otel sıradan bir yer değildi. 3 katlıydı. 100'den fazla odası vardı ve iç tasarımı tam anlamıyla bir labirent gibiydi. Bazı odaların hiç penceresi yoktu. Bazı kapılar bir yere açılmıyordu. Bazıları ise içeriden kilitlenip bir daha asla açılamıyordu. İçeride gizli geçitler vardı. Bir odada insanlar içeri girerdi, Holmes gazı açar, sessizce izlerdi. Bir başka odada taban bir anda açılır, kurban aşağıya düşerdi. Cesetler bodrum katına taşınırdı. Orada fırınlar, asit kazanları ve kemik öğütücüler vardı. Bu bina Holmes'un planladığı sistematik bir ölüm fabrikasıydı. Peki kurbanlar kimdi? Genellikle genç kadınlar. Çoğu iş ilanlarıyla ya da konaklama vaadiyle otelin içine çekiliyordu. Holmes onları işe alıyor, sonrasında izlerini siliyordu. Kimisinin ailesi bile kaybolduğundan uzun süre habersiz kaldı. Holmes uzun süre yakalanamadı. Çünkü insanlar kayboluyordu ama ceset yoktu. Şüphelenmek için elle tutulur bir delil gerekmiyordu. Çünkü delil yok ediliyordu.
Ama sonunda bir sigorta dolandırıcılığı yüzünden yakayı ele verdi. Yakın bir iş ortağını öldürüp onun yerine geçmeye çalışınca polis peşine düştü. Otel incelenmeye başlandı ve içerideki korkunç gerçek ortaya çıktı. Holmes sorgusunda yalnızca 9 kişiyi öldürdüğünü itiraf etti. Ama bu sayıya kimse inanmadı. Çünkü kaybolan onlarca insan vardı. Otelin yapısı izleri yok edecek şekilde tasarlanmıştı. Bugün hala net olarak bilinmiyor. Ama tarihçiler Holmes'un en az 27, belki de 200'den fazla kişiyi öldürmüş olabileceğini söylüyor. Holmes'un zekası hala araştırma konusu. Öncelikle cinayetleri tamamen planlı yapıyordu. Rastgele değil, sistemli. Oteli kurbanlarını yakalamak ve iz bırakmadan yok etmek üzerine kurdu. Üstelik bu sistemi yıllarca sürdürdü. Ayrıca yasal sistemin açıklarını çok iyi kullanıyordu. Farklı isimlerle sigorta şirketlerini dolandırdı. Cinayetleri başkasının üstüne yıktı. Hatta yakalandıktan sonra bile medyayı etkilemeyi başardı. Gazetecilere özel röportajlar verdi. Dramatik açıklamalar yaptı. Halkın ilgisini çekti. Tutuklandıktan sonra bile kendini satmayı bildi. Zekası işte tam da burada ortaya çıkıyor. Sadece öldürmek değil, o öldürüşün kontrolünü de hep elinde tuttu. Holmes sadece bir katil değildi. O zekasını kötülüğe adamış bir mühendis, bir sahtekar, bir manipülatördü. Ve belki de en korkuncu şu. Bugün bile onun kadar planlı, onun kadar zeki bir katil çıksa acaba ne kadar sürede yakalanırdı? Bu sadece bir başlangıçtı. Eğer bu tarz zihinleri ve olayları merak ediyorsan abone olmayı unutma. Çünkü bir sonraki videoda insanlığı dehşete düşüren başka bir zekayı konuşacağız. Görüşürüz.